E, kavga etmedik insan var mı? Tabii mecburen e, sabrın taştığın zaman e, istemeyerek de olsa bir şiddete başvuruyoruz.
Peki en böyle şiddetli kavganız neden olmuştu mesela? Nedeni neydi? Bize anlatabilir misiniz birazcık?
E, tabii anlatayım. E, gençliğimde bir e, kavga olmuştu. İki ihtiyar karı koca balık tutuyorlardı. Oltalarını teknede üç beş kişi binmişler. E, oltalarını çektiler böyle, onları rahatsız ettiler. Ben de niye rahatsız ediyorsunuz dedim. Bu şekilde kavga ettik ama e, bayağı bir büyük kavgaydı yani. Oldu. Oldu. Aynen öyle.
Nasıl oldu? Orayı da anlatabilir misiniz?
Tabii anlatayım. Ee, ilk evvela ben Türkiye'nin ilk erkek foto modeliyim. Kendimi tanıtayım. Adım Haydar Özdemir. Yani benim e, çelik saç üzerine ofset baskılı heykelciklerim tırlarla bütün Türkiye'ye dağıtıldı. E, sizin anlayacağınız e, eskilerden kalmayayım yani. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Güreşçiyim. E, tabii bu vatandaşlar niye böyle yaptınız demeye kalmadı. Kürekle bana vurdular. Ben de bir iki tanesini denize uçurdum. Tabii o zaman güçlü, kuvvetli, delikanlıydım. Ama hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Tabii yani şiddete başvurmayı tavsiye etmiyorum.
Hayır bak, eski sevgilim tamam diye mesaj atmış şimdi.
Allah'ım dilediğini veren, dilediğini de alan, o büyük kudretinle hayatımıza bereket ihsan eyle. Hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.